Pekala.
Kazık mı çakacaksın?
Ben sana 34 yıllık hayatımı babamın bir lafıyla özetleyip videoyu sonlandırmak istiyorum.
Burada balık yenir. Burada.
Hayır. Bu cümleyi duyduktan sonra burada aslında daha yeni sen olduğunu anlayacaksın. Üstündeki tişörtün, giydiğin ayakkabının ya da taktığın herhangi bir aksesuarın yedeğini bulabilirsin. Ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın.
Steady tryna maintain. Same things that a blow bitch my friend. My brain can't fucking with the he said.
Bir söz vardır. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerekir.
Ah! Hey! Niye yaptın bunu?
Ne önemi var? Geçmişte kaldı. <laughs>
Evet ama hala acıyor.
Oo, evet, geçmiş acı verebilir. Acıyı unutmak için ya ondan kaçarsın ya da ders alırsın. Ya işte böyle.